Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Psikopat Hunt oynayacağız. Yanımda kanalın sahibi yani kuzenim var.
Evet.
Şimdi Psikopat Hunt yani Psikopat amca. Bu oyunu oynayacağız. Jane Manson diye biri Emily diye birini kaçırıyor. Bu bizim sevgilimiz. Biz de bunu kurtarmaya çalışacağız. Şimdi başlıyoruz oynamaya. Normal mod.
Normal hatta. Şu sahne izlemeyen arkadaşlar izlesin. Belki yeni gelen arkadaşlar varsa hemen abone olsun he. Biz boşuna çekmiyoruz videoları değil mi? Süs olsun diye çekmiyoruz.
Evet. Like da atsın.
Like atın arkadaşlar bir de.
Evet. İnşallah 1000 like gelir.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
<laughs> Yorumlara da psikopat hunt yazanlar kalp atacağım. Ve EceNur yazanlara. Evet. Şimdi başlayalım. Şöyle. Burada hiçbir şey olmuyor oğlum. 100 kere baktım. 101. bakışım. İnsanları öldürüp buraya koymuş. Yam yam herif. Şimdi
Şimdi o merdivenden inecek.
İnsan yiyor çünkü.
Şimdi o merdivenden inecek. O yüzden biraz hızlı ol. Gelecek yukarıdan.
Ya seri katil ya da yam yam bilmiyorum. Onu siz yorumlara yazın değil mi?
Evet.
Bu da elemanın arabası. Eleman arabaya sığdırmış. Garajı var. Şurada araba anahtarı çıkıyormuş. Ne güzel olur. Çıkmıyor mu? Aa, bir şey çıktı. Eleman arkamda. Aa, araba anahtarı çıktı da. Bu buraya mı işe yarıyor?
Ay bir şey oldu sandım ya.
Kamerası var elemanın burada.
Adam gelecek şimdi. Helal olsun sana.
Zaten ses çıkaracağım.
Düşünsene şuradan geliyormuş. Ama gelmedi.
Elinde satır var elemanın.
Etçi eleman.
Etçi, Mısır Mit gibi. Mısır Mit'in kardeşi.
Gelecek şimdi, hızlı ol, hızlı ol.
Koş koş koş. Anahtarı alamadık. Dur. Allah. Hadi görüşürüz. Bak şimdi ne yapacağım. Eleman gidiyor ya. Hadi görüşürüz. Gel bakayım buraya. Zaten beni buradan nedense göremiyor. Mısır Mit görüyor ama. Öyle yani şimdiki araba anahtarı. Şu kapıyı kapayalım. Araba anahtarı bu. Arabayla kaçış yok ya bu arada. Şöyle.
Ben bu oyunu ilk defa görüyorum.
Allah. Bu video bir tane bunun en zor modunu yapmıştım bu arada. O çok izlendi. Bu videoda sizden çok izlenme bekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şunu şöyle kıralım. Bu anahtar işe yarıyor. Şunu niye buraya koyuyorum?
Geliyor.
Allah.
Allah belanı versin. Geliyordu <laughs> gerizekalı. Onunla uğraşacağım diye.
Oynayamıyorum çünkü. Kamerayı düzelttim şöyle. Şimdi sıra devam ediyoruz.
Yani bu eleman yani böyle ne diyeyim, sıkıntılı bir eleman. Biz bu oyunu bitiririz ya, değil mi?
Bitiririz bitiririz canım. Ay, normal moddasın oğlum.
Silahımızı alalım.
Hard modu bitirmişsin. Normal modu bitirmişsin.
Kartı bitiremedim oğlum.
Ha, bitiremedin mi?
Çok izlendi. Evet, o videoyu izleyebilirsin sonra.
İzlerim ki. Aa, vursana adamı.
Vurmuştum o videoda. O kadar çok izledin ki.
Pompalı tüfek. Böyle pompalı tüfekle vuruyorlar.
İzlendi ki. Gel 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 gel.
<laughs>
Hammer hammer hammer.
Diyor ki 40 dakika, ay 40 saniye sonra kalkacak. Normalde 60 saniye olmayacak mı lan?
Psikopat. Psikopat 40 saniye sonra kalkacak falan diyor. Psikopat diyor sadece. Psikopat oğlum zaten bu. Manyak.
Hadi hızlı ol oğlum biraz. Şimdi kalkar o.
Tamam.
40 saniye.
Şu silahı şuraya koyayım da belki lazım olur.
Şimdi bu hemen uyanır.
Hemen. Bu evde de hiçbir şey yok ki. Eski o. Çok eskiden oynamıştım ben. Hatırlayan arkadaşlar bilir.
2 yıl önce.
2 yıl önce falan. Uzun zamandır video gelmiyor. En son ne zaman attım onu bile hatırlamıyorum.
Bazı yani benim de videolarım bayağı var değil mi?
3 tane vardı galiba.
Ice Cream Güveni. Hatırlıyor musun?
Hatırladım hatırladım. Var, onu da izleyebilirsiniz.
Hala var mı o video?
Silmedim ki onu. Bu kanalda.
Ay sildin demiyorum oğlum. Hala video var mı yani onlar?
Var. Ay, video duruyor kanalda şu an. İzlemek istiyor musun?
Ya oğlum ben
Hangi bura mı girdin? Bu kanala mı girdin, öbür kanala mı?
bir tane kanalıma girdim ama hangi kanalda?
Wanted Enes'e girdin. Sen bulursun zaten.
Neyse neyse.
Kullanmadığım kanallarına girme ya. Şöyle.
Neyse.
Şunu alayım ben, eleman şöyle.
Hadi mermini dolduracaksın.
Eleman gelecek şimdi. Eğilelim. Ve sessizce burada bekleyelim. Ayak sesi. Ne diyor oğlum, bıktım falan diyor. Ne diyor anlayabiliyor mu?
Hı.
<laughs> Yamyamca bilmiyorum ki. Yamyamca mı konuşuyor bu, ne diyor?
Yok oğlum, Türkçesi yok galiba.
Ne diyor? Bıktım diye bir şey geliyor ama ne dedi?
İngilizce olsa gene tamam diyeceğim ama İngilizcesi bile yok galiba.
İngilizcesi de yok. Herhalde bu oyun ne diyor oğlum? İngiliz Allah. Aklım çıktı. Oğlum bıktım falan diyor. Bak Türkçe'de konuşuyor orada bir şey. Bıktım ne ya?
Neyse neyse.
Bizden mi bıkmış ya acaba sürekli bizi kovalamak?
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olun. Eğer olmayanlar tabii, abone olmayanlar abone olsun.
Aha dur dur.
Ve bir like atın. EceNur yorumlara EceNur ve Psikopat Hunt yazanlara kalp atacak değil mi?
Değil mi?
Evet Allah. Kapatayım.
İnşallah evet der oğlum. İnsan da evet der. Evet desene oğlum.
Dedi ki oğlum tamam.
<laughs> Hadi hadi.
Silah silah. Öldük.
Biraz bekle, o gitmiyor, yalan söylüyor. Gitmiş gibi yapıyor ama gitmiyor.
Bıktım falan diyor. Türkçe değil ama.
Oyun zaten domuz musun oğlum?
<laughs> Bunun domuzu da vardı da domuzu versiyonu hatırlıyor musun?
Ne? Mermi alsana, arkadan vurur şimdi bu.
Mısır bit. Benim domuzu vardı. Arkadan vurur mu vurmadı mı?
Dur arkadan gelirse.
Arkadan gelemiyorum. Baksana arkası böyle bir. Selamünaleyküm. Öldüm.
40 saniye var hala.
Bunları niye öldü? İnsanları öldürmüş mü yoksa bunlar hayvan mı?
Bazıları et, bazıları insandır oğlum, ne bileyim, o kadar ne bileyim.
Psikopat herif şu görüntü.
Grafikleri zaten çok kötü.
Harbi. İnsanların evine gelen insanlar herhalde.
Tamam hadi devam devam. O oyunu bitirmeye çalış oğlum, kapı nerede?
Biz de bunları. Kapı nerede de oğlum?
Sen boş boş uğraşıyorsun oğlum, hadi.
Ben de anlayamadım. Biraz sen oynayacağım mı? Oyna bakayım. Bakayım.
O oyunu çok iyi bilmiyorum ama ne yapak? Granny'e benziyor biraz.
Granny benzeri.
Bu mavi anahtarı kullanmayacağım mı?
Oğlum bize... Allah! Doğru doğru o işe yarıyor bak, unuttum onu. Hemen attım alıp da.
Sen sana da verme.
Teşekkür ederim hatırlattığın için yazıyorduk. Şöyle.
Hadi ne yapacağım?
Selamünaleyküm.
Kapıyı aç da ne yapacağım? Bak anahtar düşmesin ha.
Anahtar nasıl düşecek oğlum bu?
Hayır, ölünce anahtar gitmesin ya.
Ölünce gidiyor sadece Allah. Zaten işimiz bitti. İyi yani 5 gün var yani.
Bu üçüncü gün mü?
Şu 03 00.
Saat 3 mü ya? Ne oldu?
Saat 3. Gün değil.
Ne kaldı? Şura ne kaldı?
Bu ne? Burası ne açılıyordu?
Şey.
Aha bir de şuraya açılıyor.
Crowbar. Crowbar ya da çekiçle oğlum, değil mi?
Crowbar var mı bu oyunda? Hiç hatırlamıyorum.
Çekiçle ya.
Ben bu oyunu bitirmiştim bir kere sanırım.
Tam çekiç.
Allah.
Çekicin yok mu? Son gün, son gün.
Son gün mü? Yoksa iki günümüz var. Ölmememizi. Şu kamerayı kıralım. Çok ses çıkarıyor ya. Hammer bulmuştuk değil mi biz de mi? Eleman yine karşımıza çıkar. Şuradan geliyor zaten adam. Artık onu biliyorum. Şuradan geliyor bak şu. Şu deliği görüyorsun değil mi? Oradan çıkıyor her zaman. Allah.
<laughs> Ya.
<laughs> Kaybedeceğiz galiba.
Kaybettik. Son mu?
Son.
Son. Bak ölme. Az kaldı. 2 tane kaldı.
Her yerden çıkıyor oğlum bu eleman ya.
2 tane kaldı.
Allah.
Allah'ım. Bekle burada. Gelince kaçalım.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben sonra gelirim.
Aha eşya buldum. Ha beni göremedim. Teşekkür ederim. Psikopat kardeş şöyle.
Oyun bitiyor mu? Aa, bir tane son bir eşya kaldı. Tamam, at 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 at.
Hadi hızlı ol.
Son bir eşya.
Son beş ayı da bul artık, korkuyorum ben. <laughs>
Aha geldi. Selam.
Normalini bitirirsem var ya güzel like alır bence.
Çok iyi like alır bence de.
Hızlıca bitir şu videoyu.
Son günümüz bir de.
Videoyu bitir Allah aşkına ya. Hiçbir şey bitiremedim. Bari bunu bitir.
Öksürüyor bir de.
Hadi hadi oğlum.
Selamünaleyküm.
Allah'ım ya hadi.
Son mermi, son mermi. Allah vur vur. Selam.
Hızlı bir şey olmaz.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Ya komik de var.
<laughs> Hadi hadi.
Bu videodan sonra bir tane daha video gel. O acayip güzel bir video.
Hadi. Hayır. Hadi devam et oğlum ya. Korkuyorum öleceksin diye. Bitir oyunu.
Bu video kötü olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Daha iyisi gelecek.
Hadi videoyu bitir Allah aşkına. Çok mu istiyorum yani.
Tamam, bitirelim o zaman.
Hayır hayır öyle değil oğlum. Oyunu bitir diyorum yani. Kazan oyunu.
Anahtarı bulamıyorum ki, son anahtarı. Mavi anahtarla mı açacağız? Neyle açacağız? Elemanın evi de nasıl böyle?
Ne? Anahtarla mı açıyorsun?
Neyle açacağım başka?
Hayır mal yani tahtaları
Şunu da açacak halim yok. Bak dark internet işte. Bunu bakıyorum. Selamünaleyküm. Öksürüyor. Diyeceğim kardeş.
Bakacağım ben.
Kaçamazsam bu videoyu atmayı düşünmüyorum ya.
İnşallah kazanırsın hadi hızlı.
Orada şuradan da çıkıyor. Bak şuradan ses çıkarabiliyoruz bak şimdi.
Son mermi değil miydi?
Bitti zaten yani. Aşağı atabilir. Allah korusun. Bir ses çıkarıp. Allah!
Kaçsana!
Buraya gel.
Ya! Çocuğum video çok uzun oldu. Hadi hadi. Bitir artık şunu.
Geldi. Eğile eğile. Geldi geldi. Ses çıkar. Selam. Beni burada göremiyor eleman. Neden acaba? Kök mü bu? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Oğlum bu ne giyiyor böyle? Kıyafeti bile garip. Kalın mahalle.
Hadi. Ya ölme oğlum ya. Öyle mi?
Kafasını kırayım öyle. Öleceğim. <laughs>
Kaybettin ya.
Dur, ha. Bitti. Ne oldu? Bugünkü videomuz bu kadardı. Artık ne yapabiliriz?
Tamam şu izleyek şunu da. Ne oluyor oğlum, pembe ekran çıktı.
Bu arada adam görüyor da biz göremiyoruz. Şu an öyle kişi.
Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet, güzel like atın. Neyse biz isim söyleyecektik değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben arkadaşımın ismini vermek istiyorum. Bu da verecek.
Ben de istiyorum.
Şimdi ilk önce ben mi vereyim, sen mi vereceksin?
Ben mi vereyim?
Taş kağıt makas. Hadi taş kağıt makas.
Alay mı ediyoruz ben
O neyse tekrardan. <laughs> Yendim 1-0. Tamam.
Al tamam.
Tamam. Şimdi sen söyle.
İlk önce Yusuf Buğday.
Hatta da Yusuf bu tekrar söyle, tekrar söyle Yusuf.
Yusuf Buğday.
Yusuf Buğday. Arkadaşımın ismi. Ben de söylüyorum. Sadece adını söyleyeceğim. İdin. İdin arkadaşıma buradan ne alakalı?
Soyadını da söyle.
Ne bileyim soyadını. Neyse neyse, İdin kardeşimize buradan selam gönderiyorum. Sen de arkadaşına selam gönder bakayım.
Ben de Yusuf kardeşime selam gönderiyorum.
<laughs>
Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Like atın.
Hadi görüşmek üzere. Abone olun he. Hadi görüşürüz.
Abone olunuz.